Evet millet, e, bu Black Friday e, etkinliklerinden falan geçenki videoda bahsetmiştim ve oyuna da gelmişler şu anda. Şöyle beraber bir genel olarak bakacağız. Daha sonrasında videoyu bitireceğiz. E, bundan sonraki videolar hakkında da ufak bir bilgi vereceğim. Ne gelecek ne gelmeyecek diye. E, şimdi arkadaşlar e, şöyle hani yavaş yavaş gidecek olursak ne gibi şeyler var biraz bakalım. E, örneğin ilk olarak al, e, sağ altta etkinlik dükkanı diye bir dükkan gelmiş. Buradan siz işte satın alım yaptığınız zaman falan gelen tokenlerle, Black Friday tokenleriyle buradan e, bir şeyler alabiliyorsunuz. İşte e, Efsane Cuma rastgele sandığı tarzı bir şey varmış. İşte artefakt falan geliyormuş. Başka ne geliyor? İşte C T P, prekart falan filan şansınıza bağlı olarak değişiyor. Kötü bir şey de alabilirsiniz. Ee, ama dediğim gibi bunun için de belli bir token gerekiyor. Zaten on tokeni oyun bize verdi. Şuradan gelen kutusundan, bildirim kısmından falan vermişlerdi bunu. Nereden verdiler? Ya şuralardan bir yerden verdiler işte. Evet, şuradan vermişler örneğin. Ee, işte siz de biraz satın alın, satın alım falan yaparsanız, oyunda bir şeyler satın alırsanız e, bu tokenlerden biriktirip burada takas edebiliyorsunuz. Ee, yani ne kadar çok <laughs> harcarsanız o kadar çok alabiliyorsunuz. Bu tokenleri de genelde şuradaki işte e, tavsiye edilen kısmı mıydı? Aynen buralardan falan alabiliyorsunuz işte. Ne bileyim e, gelir buradan geliştirilmiş C T P sandığı alırsınız. Buradan işte elli kadar geliyormuş ya da ya da ne bileyim e, kategori seçici falan alırsınız. Buradan elli token geliyormuş falan. Hani buralardan genel olarak geliyor. <clears throat> Ama e, açıkçası dürüst olmak gerekirse e, bizim için, özellikle Türkiye şartları için oldukça pahalı paketler diyebilirim. Yani bin yüz lira az bir şey değil. Hani e, bayağı iyi paketler var ama dediğim gibi çok pahalılar. O yüzden de e, tabii harcayıp harcamamak size kalmış paranızı. <clears throat> Benim de bir gıcık tuttu ya. Her neyse, e, bunun dışında arkadaşlar gizli dükkan denilen bir şey var. Bundan da zaten bahsetmiştim. E, buradan işte kristalle eşyalar alıp şunları teker teker açıp belli ödüller kazanabiliyorsunuz. E, benim tercih etmediğim bir şey ama bol, bol kristali olan arkadaşlar belki tercih edebilirler. Onu da bilemem. Bunun dışında arkadaşlar e, asıl önemli olan kısma gelecek olursak etkinlik görevi kısmı aslında oldukça iyi denilebilir. Çünkü size buradan kategori üç tokenleri veriyor. E, günlük beş görev var. Günlük elli token alıyorsunuz. İşte altı gün sürüyormuş. Bu da üç yüz kristal mi yap? Şey üç yüz token mi yapar? E, aşağı yukarı o kadar. E, üç yüz token falan alıyorsunuz. Bunun iki yüz elli tokenine gelip buradan seçici kategori üç alabiliyorsunuz. Ee, arkadaşlar ne yapın edin, bu görevleri günlük olarak tamamlayın. Zaten çok uzun sürmüyor. Bir hafta bile sürmüyor. Ee, o yüzden Günlük oynayarak bunları bitirin ki buradan e, seçici kategori üç alabilirsiniz. E, arkadaşlar bunun hakkında pek çok arkadaş video gelsin dediği için bir video çekeceğim. O da yakın zamanda gelecek. E, yani çok yakında çekerim. Ki zaten daha beş beş altı gün olduğu için çok acele etmiyorum ama e, yani yakın zamanda gelecek, onu da belirteyim. Bunun dışında işte gene belli alabileceğiniz bir takım e, şeyler daha var. İşte altın, enerji, e, boyut üstten bileşen paketi gibi. İşte yani şöyle gerçek bir hesaplama yaparsak işte bugün aldık. beş gün daha alacağız. Aynen üç yüz üç yüz token yapıyor arkadaşlar. Ee, işte bunun iki yüz ellisi seçici kategori üçe gitse geriye elli kalıyor. elli tokenle de şu dört ödülden alabiliyorsunuz. Enerji buradan oldukça güzel. Full enerji de alınabilir kanımca. Bunun dışında e, Titan bileşen paketi, boyut e, tozu falan da güzel. Boyut özü ya da artık her ne diyorsanız. E, bu ikisi de oldukça güzel. E, Kozmik küp o kadar da iyi değil bana göre. Diğer ikisi biraz daha iyi. E, bunlar da tercih edilebilir. Bunun dışında arkadaşlar bir bahsettiğim diğer şey de gene gelmiş. E, bahsettiğim şey de şuydu. Şöyle kristal kısmına tıkladığım zaman evet. E, kristal alımlarında size bonus kristal veriyor oyun. İşte üç yüz otuz kristal alırsanız bonus yüz doksan bir tane daha verecekmiş. Bu da işte dört yüz beş yüz yirmi bir kristal falan yapıyor. E, yetmiş lira biraz pahalı, farkındayım arkadaşlar ama gene de e, fena bir paket değil. Hani oyun içinde alabileceğiniz en ideal paketlerden biri şu anda diyebilirim. İşte beş yüz elli kristale üç yüz on yedi bonus veriyormuş. bin yüze falan filan gene bir şeyler veriyormuş. üç bin üç yüz kristale bonus iki bin yüz elli üç tane daha veriyormuş. Bu da işte beş bin dört yüz civarı bir kristal yapıyor aşağı yukarı. Yani bunlar tercih edilebilir arkadaşlar. Almak isterseniz alabilirsiniz. Onu da belirteyim. Ee, hani arkadaşlar bazı insanlar hani aramızdaki arkadaşlara şey demeyeceğim. Hani e, yani diyen görmediğim için bir şey demeyeceğim ama hani bazı insanlar işte şey yapıyor ya, ya kardeşim oyuna para yatırılır mı, işin gücün yok mu senin falan <laughs> filan yapıyorlar ya. E, bu bana biraz saçma geliyor arkadaşlar. Hani yani çok uzun uzadıya konuşmayacağım bu konu hakkında ama kendi fikirlerimi belirteyim. Ee, yani arkadaşlar bazı insanlar nasıl işte gezmeye para harcamayı seviyorsa ya da ne bileyim kızlara para harcamayı seviyorsa ya da giyinmeye para harcamayı seviyorsa ya da işte ne bileyim e, spor salonuna para harcayıp işte kas vücut yapmayı seviyorsa e, bazı arkadaşlar da oyuna para yatırmayı işte yani oyundan e, oyuna para, para yatırmayı doğru görüyorlar. Yani bundan keyif alıyorlar, oyundan keyif alıyorlar ve keyif aldığı, aldığı bir şeye para veriyorlar. Bu bana yanlış gelmiyor. Yani sen ondan keyif alıyorsun, ona para sarf ediyorsun. Bazı arkadaşlar oyundan keyif alıyor, oyuna para veriyor. Yani e, yani abartmak belki biraz hani aşırıya kaçmak olur ama hani diyelim ki bütün paranı oyuna yatırdın falan, bu belki biraz e, dediğim gibi aşırıya kaçmak olur. Ama gene de hani verilen para da işte yani oyuna verilen parada da ben bir sakınca görmüyorum. Ee, bence yap, gayet de yapılabilecek bir şey ki ben de zaten ara ara yatırıyorum yani. <laughs> Onu da söyleyeyim. Ki zaten arkadaşlar ben e, gene Black Friday olduğu için ufak tefek bir iki kristal aldım. E, zaten kristal harcadığım bir videoda gelecek, onu da belirteyim. Ben yılda arkadaşlar hani bu denli para harcadığım sadece Black Friday oluyor bu oyuna. E, o da çok iyi paketler geldiği için. E, yani bir yılda bir kere yaptığım bir şey, o yüzden çok da bence bir sakıncası yok. Bunun dışında arkadaşlar şimdi size ben bir de et, etkinlik notlarında şeyden bahsetmiştim. Hani bu sadakat puanı e, olayından bahsetmiştim. E, tam olarak ne, ne olduğunu, nereden alındığını falan anlamamıştım. E, ya oyunda o biraz daha netleşti diyebilirim. Şöyle, siz dükkan kısmına girdiğiniz zaman en aşağıda Efsane Cuma Sadakat Puanı etkinliği adı altında bir şey var. Şimdi sizin bir normal sadakat puanınız var şurada. Hemen e, en alttaki mor barın yanındaki mavi kısımda normal sadakat kısmınız var. Burada zaten klasik hep e, her zaman işte oyun içinde herhangi bir zamanda Black Friday olup olmaması fark etmiyor. E, satın alım yaptığınız zaman falan işte bu bar doluyor. E, yani buralardan belli ödüller de alabiliyorsunuz. Ama bu alttaki mor bar, e, bu Efsane Cuma sadakat puanı olayı sadece Black Friday'e özel. E, işte hani burada da Black Friday'de alışveriş yaptığınız zaman biriken puanlarla bir şeyler alabiliyorsunuz. Ben dediğim gibi ufak bir iki paket aldığım için e, az buçuk dolmuş ama ben, benim alımım bu kadar. <laughs> Bundan sonra yani tek alım yaptım, öyle söyleyeyim. Daha fazlasını yapmayacağım. E, ama hani siz yaparsanız işte bu gitgide bu barlar dolmaya devam edecek. Ta ki işte daha güzel ödüllere gidene kadar. Ee, işte e, kategori yedideki ödül fena değil arkadaşlar. Buradaki güzel seçici dört yıldız artefakt veriyor. Hani buraya kadar geldiyseniz bence çok devam etmeye gerek yok. Çünkü Çünkü arkadaşlar gitgide zorlaşıyor. İşte beş, on, on beş yiyor burası. Sonra şurası otuz yemeye başlıyor. Sonra işte kategori ona gelene kadar elli yemeye başlıyor falan. İnanılmaz para harcamanız gerekiyor. Hani diyelim atıyorum işte kategori altı oldunuz. Kategori yedinin de yarısına geldiniz diyelim. Belki bir ihtimal az buçuk daha alınıp e, şu artefakt kısmı tamamlanabilir. Belki o da. Ya dediğim gibi çok aşırı para harcamanızı ben <laughs> gene de tavsiye etmiyorum. E, bunun dışında buralardan da bahsettik. E, ben başka neyden bahsedecektim ya? Evet arkadaşlar, bir de seçici potansiyel geldi. Ben seçici potansiyelden karakterimi seçtim. Nere? Hediye kısmını, hediye kısmına gelmişti aynen. Şöyle de toplayalım da. E, buraya gelmişti. Ben buradan Heimdall aldım. E, hani daha iyi seçenekler yok muydu? Vardı ama zaten bu daha iyi seçenekler bende potansiyel bir şekilde mevcut olduğu için örneğin Moon Knight gibi ya da Sif gibi ya da Doktor Ahtapot gibi ya da Human Torch gibi falan. Ee, hani bunlar bende olduğu için zaten benim işte olmayan bir karakteri seçmem lazım. Dolayısıyla da Heimdall karakterini seçtim. Heimdall karakterinin kostümünü alıp da bu karakterin videosunu yakın bir zamanda çekip kanala atabilirim. Ama ilk önce tabii ki Black Friday etkinliklerine e, falan ya da videolarına işte öncelik vereceğim diyebilirim.
Evet, bunun dışında başka neyden bah- Evet, şundan bahsedecektim arkadaşlar. Ee, dükkan kısmında şurada e, demiştim ki etkinlik notlarında da görünüyordu zaten. E, sandıklara indirim geliyordu. Yüzde kaçtı? Yüzde kırk mıydı? Her neyse. O civarda bir indirim geliyordu. Bunlar altı yüz yetmiş beş kristal yerine dört yüz beş kristale düşecekti ama bu bugün gelmiyormuş. Yarın geliyormuş arkadaşlar. Bu yüzden de ben kristal harcama videosunu da e, hemen çekmeyeceğim. İşte saat altı olduktan sonra belki videosunu çekip atabilirim. Bayağı bir kristal harcayacağım arkadaşlar. on sekiz bin kadar kristal var. E, bayağı bir kristal harcayacağım. Ee, bunun da videosunu atacağım. Bakalım neler çıkarabileceğiz. Yani belli bir takım harcayacağım şeyler olacak tabii ki. İşte ko- birkaç al- almam gereken kostüm var. Onun dışında kristalimin büyük bölümünü sandıklara harcayacağım diyebilirim. Ee, bir de arkadaşlar şu anda C T P sandığında yıkım C T P günü. Ee, yani yıkım C T P alma şansında artış var. Ama bu on yedi saat sonra gördüğünüz üzere değişiyor. Ben bu videoyu şu anda akşam çekiyorum. Ne zaman atarım onu bilemem. Ee, ama dediğim gibi şu anda benim videoyu çektiğim zaman da on yedi saat kadar bir bitmesine vakit kalmış. Yani bu da ne demek oluyor? İşte, e, hani ayın yirmi beşinin akşamı saat altıda bu C T P yerine başka bir C T P gelecek ya da tüm C T P'lerde artış olacak. Ee, eğer öfke C T P olursa arkadaşlar çok çok güzel olur. Ee, yani ben deli gibi açarım ama öfke C T P gelmezse biraz daha az C T P sandığı açacağım diyebilirim. Yani ne, ne olabilir? Hani belki yargı için gene açılabilir bayağı. Ee, belki otorite rejenerasyon, enerji olabilir. Ama bunun dışında aç gözlük denk gelirse ya da saf, saflık denk gelmez zaten de saflığı hiç öne çıkardıklarını pek görmedim <laughs> diyebilirim. Ee, bunun dışında işte gene ne olabilir? Hani, e, sezgi falan da yani çok bence gerek yok. Benim hesabım için en azından. Benim hesabımda bolca sezgi olduğu için, e, şimdilik çok gerek yok. Ama dediğim gibi öfke özellikle gelirse bolca açacağım ama bunun dışında yargı, otorite, enerji, belki rejenerasyon falan bunlara falan da biraz harcayabilirim. Zaten her türlü biraz açacağım da, e, ne kadar harcayacağımı gelecek olan C T P belirleyecek. E, ama tüm C T P'lerde artış gelirse o başka bir olay arkadaşlar. Deli gibi açarım. Bunun dışında başka neyden bahsedecektim? Evet, şey vardı bir de. Ee, neredeydi o? Arkadaşlar karakterlerde kristal karakterlerinde indirim gelmiş gördüğünüz üzere. Şu anda bende sekiz yüz yetmiş beş gibi görünüyor ama sizde muhtemelen daha yüksektir eğer karakteri açmadıysanız. Bende bütün kristal karakterleri açık olduğu için bu benim ikinci paket. Yani ikinci paketim bu fiyata geliyor. Burada ben biyometrik alıyorum. Karakteri altı yıldız bir şekilde almıyorum. Ama siz almadıysanız eğer karakteri size biraz daha yüksek olacak. O da size direkt olarak altı yıldız verdiği için karakteri.
E, ben buradan dediğim gibi e, biyometrik aldığım için kristal e, miktarı biraz daha düşük. İşte yüz altmış biyometrik alabiliyormuşum karakteri kasmak için. Ve dediğim gibi arkadaşlar siz de burayı bence değerlendirebilirsiniz. Özellikle Adam Warlock gibi bir karakter e, değerlendirilebilir. Bunun dışında belki Blue Dragon bir ihtimal. Gene belki Emma Frost. Ve Mystique, aslında Mystique güzel. Mystique'i tavsiye ederim. Elinizde biraz bol kristaliniz varsa Mystique'i e, değerlendirin derim. Güzel bir destek karakteri kullanırsınız ve potansiyel, yani potansiyel dedim, e, bu karakter muhtemel olarak ileride de bir güncelleme alır arkadaşlar. Çünkü popüler bir mutant. E, onu da <laughs> göz önüne almamız lazım. Evet, şöyle ana sayfaya geri döndüm de e, bir de şeyden bahsedecektim. Arkadaşlar bir de baş düşman e, üst levele açma gibi bir şey var. E, nasıl desem, e, kristal indirim var, öyle söyleyeyim. Mesela ben e, Infinite Ultron'un on dokuzuncu seviyesinde kalmışım ama on dokuzuncu seviye benim için sorun değil. Çok rahat bir şekilde tamamlıyorum. Hatta tek çekiyorum diyebilirim. E, yirmiyi açarken ama benden istediği Elsa Bloodstone karakteri ve Elsa karakteri bende potansiyel değil. Potansiyel, bu karakterin potansiyelini açmadan ben Infinite Ultron'da yirmiye çıkamıyorum. Hani ve te-, hemen tamamla dersen buradan benim kristal harcayıp bir üst bölüme geçmem gerekiyor. Ama Elsa Bloodstone'u illaki bir noktada kasacağım için ben buna kristal harcamayacağım. Ama mesela diyelim ki siz geldiniz, mesela ona da örnek vereyim. Atıyorum null'dayız. Ee, mesela ben en son otuza kadar gelmişim. Ben de güçlü bir kadın karakter olmadığı için, e, yani çok güçlü bir şekilde geliştirmediğim için yüz saniye ve yüz elli saniye görevini şimdilik tamamlamamışım. Ee, hani ve bu benim vaktimi de alabilir bir süre. En azından doğru düzgün kategori dört kadın bir karakter gelene kadar bu biraz vaktimi alabilir. Çünkü doğru düzgün ka- kadın bir karakter gelmezse ben kolay kolay kategori dörde kasmam. Ama gelirse, gelirse burayı rahatlıkla tamamlarım. O yüzden de gerek kalmaz. Ama dediğim gibi gelmezse de buradan bir hemen tamamla yapabilirim. Hani şu mistik görevlerini falan yaparım, o bir şey değil de. Ee, şu işte yüz yüz elli saniye görevleri biraz zorlayıcı olabiliyor. Aynı durum sizde de olabilir. Ee, bu yüzden de arkadaşlar bunu da değerlendirebilirsiniz gene. Son olarak arkadaşlar gene dükkana geri girdim. Ee, kart sandığından da ufak bir bahsedip videoyu yavaştan bitirelim. Ee, sanırım bahsetmediğim bir şey çok kalmadı. Ee, arkadaşlar kart sandığında da dedi, gene dediğim gibi e, indirim. E, yirmi beşinin, ayın yirmi beşinin saat altısında falan gelecek. O zamana kadar harcamamaya dikkat edin zaten. Ee, hani bu kartlar da değişecek. Burada gördüğünüz kartlar özel kartlar. Oyuna çok nadir zamanlarda gelen kartlar. Ee, hani ama bu işte bu kartlardan alabilmek için de altı yüz yetmiş beş kristal harcamanız lazım. Sürekli olarak onlu sandık açmanız lazım falan filan. Biraz daha pahalıya geliyorlar. Ee, hani değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz ama bence harcamayın. Ee, hani arkadaşlar bir de e, kartın güzel yanı, Siz onlu sandık, her onlu sandık açışınızda altmış token alıyorsunuz. Bunlar birikip birikip altı yüz token olduğu zaman da gelip buradan boyut sandığı kısmından özel çizgi roman kartı alabiliyorsunuz altı yüz tokene. Rastgele veriyor ama gene de olsun, hani güzel kartlar e, alabiliyorsunuz. E, kart sandığının bir diğer güzel kısmı o. Yani eğer illaki bir sandık açacaksanız kart sandığı açabilirsiniz diye düşünüyorum. E, ben genel olarak arkadaşlar, hani kendim için konuşacak olursam genel olarak kart sandığı açacağım. E, biraz C T P sandığı açacağım. E, biraz da belki artefakttan yana şansımı deneyebilirim. Bir ihtimal. Neredeki artefakt sandığı? Evet. Şuradan arkadaşlar e, biraz şansımı deneyebilirim. Çünkü istediğim, çok istediğim e, artefaktlar var. İşte ne gibi artefaktlar mesela? E, evet şuradan genel dört yıldız falan geliyormuş da. Hani çok çok sağlam olan artefaktlar var. Onlar da işte mesela Gore gibi arkadaşlar. Gore artefaktı çok güzel. Gene She-Hulk değil de e, She-Hulk sadece Gamma müttefiklerine veriyor. E, şey Carnage gibi arkadaşlar. Carnage artefaktı da mükemmel bir artefakt. Onun dışında gene Gene ne olabilir? İşte Valkyrie artefaktı çok güzel. Moon Knight artefaktı benim hala yok. Bu da güzel. Bu da e, istediğim bir artefakt. Gene Scarlet Witch artefaktı gayet güzel olurdu benim hesaba. E, işte bunun dışında hani güzel artefaktlar var da bende olanları geçiyorum. Örneğin Adam Warlock falan da çok güzel ama bende olduğu için zaten istemiyorum. Hani hani demek istediğim arkadaşlar, buradan istediğim aslında güzel artefaktlar var. O yüzden belki bir nebze şansımı deneyebilirim. Yani iki üç sandık çok açmam. Çünkü yani o riske girmek istemiyorum çok. Ee, şey C T P ve kart sandığı biraz daha bana hitap eden <laughs> sandıklar diyebilirim. Ama belki az buçuk da şansımı deneyebilirim. Zaten bayağı bir kristal alacağız. Bunun videosu da gelecek. Evet millet, e, siz ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.